Merhaba, bu programa Gastronomi ve Medya ders kitabının sekizinci ünitesinde yer alan Gastronominin Toplumsal Serüveni, Sosyoloji bölümüyle başlayacağız. Programda gastronomi ve sosyoloji ilişkisi, yemek sosyolojisi, yemek ve toplum, gıda tüketimi, yemek ve medya başlıklarını ele alacağız. Bir bilim alanı olarak sosyoloji içerisinde gıda, beslenme ve yemek uzunca bir zaman diliminde doğrudan ele alınmamıştır. Oysaki antropoloji, tarih gibi alanlarda gıda, beslenme ve yemek bilimsel bir çalışma sahası olarak kapsam dahilinde olmuştur. Sosyolojik ilginin geç kalmış olmasının nedeni diğer toplumsal sorunların daha önemli görülmesinden kaynaklanmıştır. Toplumsal sınıf, tabakalaşma, toplumsal değişme, modernleşme gibi temel sorunlar gıda, beslenme ve yemek gibi yaşamsal bir sorunun önüne geçmiştir. Günümüzde beslenme, gıdaya erişim, hızla değişen ve benzeşen yemek kültürleri pek çok açıdan yaşamsal önem kazanmıştır. Gıda ve beslenme sosyolojisi literatürde gıda çalışmaları olarak tanımlanan, yemeğin toplumsal, psikolojik süreçlerini ele alan çalışmaları kapsayıcı bir kavramlaştırma olarak değerlendirilmektedir. Gıda ve beslenme sosyolojisi yeme ve içme alışkanlıklarımıza da eğilmektedir. İnsanların ne yediği, ne zaman yediği, nasıl yediği ve neden yediği merak konusudur. Bütün bu süreçler sosyokültürel, siyasal, ekonomik ve felsefi faktörler tarafından incelenebilir. Günümüzde sağlıklı gıdaya erişim önemli bir sorun haline gelmiştir. Aynı zamanda dünyadaki herkesin eşit bir biçimde gıdaya erişim imkanları olmadığı bir gerçektir. Bu noktada iki önemli kavram ile karşı karşıya gelmekteyiz. Bunlardan ilki gıda güvenliği, ikincisi ise gıda güvencesidir. Gıda güvenliği amaçlandığı biçimde hazırlandığında fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik özellikleri itibariyle tüketime uygun olan ve besin değerini kaybetmemiş gıda anlamına gelmektedir. Gıda güvencesi ise gıda güvenliği ile kıyaslandığında daha makro bir kavramdır. Gıda güvencesi ise gıda güvenliği kavramını da kapsayarak Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından bin dokuz yüz seksen altı yılındaki Gıda Zirvesi'nde bütün insanların her zaman aktif ve sağlıklı bir yaşam için gerekli olan besin ihtiyaçlarını ve gıda önceliklerini karşılayabilmek amacıyla yeterli, sağlıklı, güvenilir ve besleyici gıdaya fiziksel ve ekonomik bakımdan sürekli erişebilmeleri şeklinde tanımlanmıştır. Gıda güvencesi beş temel ilke çerçevesinde düşünülebilir. Sağlanılabilirlik, erişilebilirlik, kabul edilebilirlik, yeterlilik, bireysel ve kurumsal etmenler. Yemek sosyolojisi şemsiye bir kavram olarak değerlendirilen gıda çalışmalarının altında spesifik olarak gıda ve beslenme sosyolojisi disiplininin bir parçası olarak görülmektedir.
Beslenmek ve yemek yeme birbirine benzeyen edimler gibi görünse de aslında aralarında bir nüans olduğunu belirtmek gerekir. Beslenme, besin alımı zorunlu ve vazgeçilmez bir fizyolojik bir gereksinim olarak kabul edilirken, yemek yeme fizyolojik ihtiyaçların ötesine geçer. Zira yemek yeme fizyolojik olduğu kadar psikolojik, ekolojik, ekonomik, siyasi, toplumsal ve kültürel süreçlerin kesişme noktası olarak düşünülebilir. Yemek yeme psikolojik olarak bir doyum sağlar, bireysel olarak kendini gerçekleştirmenin araçlarından biri olarak düşünülebilir. Günümüzde geçmişe göre daha fazla sayıda insan dışarıda yemek yemektedir. Dışarıda yemek olgusu sanayileşme, kentleşme süreçleri ve bu süreçlerin bir sonucu olan modernleşme ile birlikte Batı Avrupa'da ortaya çıkmıştır. Dışarıda yemek olgusu yalnızca belli günlerle ya da belli öğünlerle sınırlı değildir. Özellikle büyük kentlerde orta ve üst orta sınıfların hafta sonu kahvaltıları büyük bir pazarın ortaya çıkmasına zemin oluşturmuştur. Bunun yanı sıra diğer öğünler öğle, akşam ya da alışveriş sırasında atıştırmalık öğünler oldukça rağbet görmektedir. Bu anlamda eşlerden her birinin çalışma hayatı içinde olduğu durumlarda dışarıda yemek, çalışma yaşamının zorunlu bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Yeme ve içmenin kültürel, sembolik anlamlarının yanı sıra ekonomik ve toplumsal ilişkileri üreten bir yapısı da bulunmaktadır. Beslenme ve gıda ürünleri bir tüketim alanı olarak günlük yaşamın vazgeçilmez unsurlarıdır. Avcı, toplayıcı toplumlardan bu yana beslenme ve gıda tüketimi insan varlığının yaşam kaynağıdır. İnsan yaşamının devam edebilmesi ve genel olarak da insan türünün ve neslinin sürdürülebilmesi için asgari düzeyde günlük gıda tüketim ihtiyacı söz konusudur. Yoksulluk araştırmalarında sıkça göndermede bulunulan Dünya Bankası tarafından bireylerin günde iki bin yüz ile iki bin dört yüz kalori almaması durumu olarak tanımlanan mutlak yoksulluk bireylerin minimum düzeyde fiziksel materyal ihtiyaçlarını karşılayamama durumu olarak ifade edilir. Gıda tüketim harcamaları coğrafi dağılıma, kırsal kentsel yerleşime, eğitim ve gelir düzeyine, kültürel ve dinsel farklılıklara, bireysel gereksinimlere ve tercihlere göre farklılık gösterebilmektedir. Yemek medyası artan bir biçimde daha geniş bir izler kitleye ulaşmaktadır. Yemekle ilgili televizyon programlarının canlı yemek tarifi demoları, nasıl yapıldığını anlatan programlar, ünlülerin katılımıyla gerçekleşen yarışmalar, sınırlı bir izleyici kitlesine yayın yapan ağız tadını bilenlere yönelik yaşam tarzı programları şeklinde bir yelpazede var olduğunu belirtmektedir. Ayrıca yemek medyası içinde çok önemli ortamlardan birini internet sağlamaktadır. Günümüz Türkiye'sinde mutfakla ilgili yayın sayısı, internet sitesi ve bloglar oldukça fazladır. Ünlü şeflerin yemek içerikli sitelerinin yanı sıra blog yazarlığında ön plana çıkan yemek blogları çok önemli bir yere sahiptir.
Tüm dünyada bir trend haline gelen yemek medyası ya da yemek televizyonu, eğlence sektörünün medyadaki eğlence anlayışının bir uzantısı olarak varlık kazanmıştır. Ana akım medyada çok izlenen eğlence programları arasında yemek şovlarının, gurme programlarının yaygınlığı dikkat çekicidir. Yaşam tarzı programcılığı altında konumlandırılabilecek yemek programları zamansal olarak televizyon ekranlarında yirmi birinci yüzyılla birlikte daha sık yer bulmaktadır. Yemek medyası, yaşam tarzı dergilerinin özel bölümlerinden spesifik yemek dergilerine, gastronomi dergilerinden, günlük gazetelerin hafta sonu özel köşelerine ve eklerine, akıllı telefon ve tablet uygulamalarından, yemek ve diyet kitaplarına ve televizyona kadar uzanan geniş bir yelpazede tüketiciye ulaşmaktadır. Yemek medyası ve yemek odaklı yayıncılık yapan televizyon kanalları izleyiciler için tüketici fantazyası inşa etmektedir. Bu tür medya araçlarında ve kanallarında yapılan daha çok yemek üzerinden fantazyayı gerçekleştirilebilir bir tüketime dönüştürme çabasıdır. Aynı zamanda bu tür kanalların izleyicilere zevk veren bir samimiyet içerisinde sunulduğunu aktarmaktadır. Yemek pişirme ise sıradan günlük yemek hazırlama pratiğinden eğlence ve zevk için yemek pişirme durumuna dönüşmüş durumdadır. Televizyondaki yemek pişirme programlarının formatı ve içeriği de zaman içinde öğreticilik, aktarmacılık vasfını geri plana atmış, eğlence ve hatta reality show özelliklerini öne çıkarmıştır. Türkiye'de bir hayli örneği bulunan yemek şovlarının neredeyse tüm ana akım medya kanallarında yer aldığı görülebilir. Gündüz kuşağı kadın programlarından hafta sonu kuşaklarına erkek aşçılardan kadın aşçılara, muhafazakar kanallara kadar birebir yemek pişirme şovları olduğu gibi gurme programları da bulunmaktadır. Bu programda Gastronomi ve Medya Ders kitabının sekizinci ünitesinde yer alan gastronominin toplumsal serüveni sosyoloji bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan gastronomi ve sosyoloji ilişkisi, yemek sosyolojisi, yemek ve toplum, gıda tüketimi, yemek ve medya başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.